Hadi yine iyisiniz. Videoların ardı arkası kesilmiyor. Bugün Sarelle ve Nutella'nın tadım testini yapacağım. Bir karşılaştırma olacak. Tabi neyin üzerine süreceğiz? Bir ekmek yapmam gerekirdi. Atalarımın öğretileriyle, kadim geleneklerimizden bize arta kalan Hindistan cevizi unuyla yapılmış pankek. Hadi videomuza geçelim. Öncesinde kısa ön hazırlığımı ve pankekin nasıl yapıldığını size bir göstereceğim ama çok hızlı geçecek. Biliyorum videonun girişi çok uzun olduğunda sabırsızlanıyorsun. Yalnızca bir dakika. Şeker kullanmayı tercih etmiyorum. Bunun yerine şekerli vanilin, normal un veya esmer un yerine Hindistan cevizi unu tercih ediyorum. Atalarımdan gelen kadim öğretilerin ışığında. Yumurta ve süt var. Büyük bir kapta bocalıyoruz. Pankek yapmak öyle atla deve bir şey değil. Bocalama esasına dayanan bir yapımı var. Her şeyi bocalıyorsunuz. Bir sırası yok arkadaşlar. Herhangi bir püf noktası veya sıralaması yok arkadaşlar. Dikkat etmeseniz de pişirdiğinizde ortaya çıkan şey pankek oluyor. Birazdan göreceksiniz. Şekerli vanilinimiz. Şimdi kabartma tozu ile ilgili de bazı püf noktalardan bahsediyorlar. Bazıları en son eklenmesi gerektiğinden bahsediyor. Bazıları ise sonradan eklenirse daha etkin olacağını söylüyor. <laughs> Hiç fark etmez arkadaşlar. Hemen ekliyorum. Ağzımızla koparttıktan sonra kabartma tozumuzu da ekliyoruz arkadaşlar. Şekerli vanilinimiz az oldu arkadaşlar. Şekersiz normal vanilin olsaydı bir vanilya özütü falan onu kullanırdım. Yurt dışında sıkça rastlıyordum ama ülkemizde satılmıyor. Bu arada bunu BİM'den aldım arkadaşlar. Protein oranı çok yüksek. 100 gramında 19 gram protein var. İlk defa deniyor olacağım. Hadi bakalım. İnanılmaz güzel bir kokusu var. Bununla her şey yapabilirsiniz. Bundan biraz ayırıp protein bar da yapmak istiyorum. Bu un falan değil, bildiğiniz çekilmiş Hindistan cevizi arkadaşlar. Göz kararı ekliyoruz. Sakın bir bileşeni az koydum veya koymayı unuttum diye endişelenmeyin. Ne yaparsanız yapın, o yaptığınız şey aşağı yukarı bir pankek olacak. Olmasa bile ekmek olur. Tabi eklemem gereken bazı noktalar var arkadaşlar. Fark ettiğim üzere Hindistan cevizi unu fazlaca lifli. 100 gramında 30 gram lif var. Bu da şu anlama geliyor. Bakın ne kadar süt katarsanız katın. Sütü emiyor, görüyor musunuz? Neredeyse yarım litre süt kullandım. Biz böyle kek kıvamında yapalım. Hadi bakalım. Kabartma tozunun nasıl işe yaradığına bakar mısın? Evet. Pankek kıvamında olmazsa biz de Krep deriz. Ocağın altını açmıştım. Ocağın altını ilerleyen saniyeler için kısmanız gerekiyor arkadaşlar. Yoksa altını yakarsınız. Ama ben farkındayım. Bir tane sarelle için bir tane de Nutella'yı süreceğimiz ekmek yaparız. Arkadaşlar bu krep de olmadı. Pankek hiç olmadı. Bu kömbe oldu arkadaşlar. Erzurum usulü kömbe. Şu paletimiz yardımıyla altından kaldırıyoruz. Ben öğrenci evinde senelerce yaptım bunu. Bir şey ters gitti veya bir şey yanlış yaptım arkadaşlar. Her zamanki rutinimi uygulamıştım oysa ki. Neyse biz tadım testine geçelim. Nezaketimin sınırlarını zorladığım videomdan herkese selamlar. Tütsümüzü yakıyoruz. Videonun başını gördünüz arkadaşlar. Yolunda gitmeyen bazı şeyler oldu. Sütümüzü dolduralım. Atalarımın kadim öğretilerinden gelen tarif işe yaramadı. Bu videoda Sarelle ve Nutella'yı karşılaştıracağız. Bir tane daha tütsü alalım. Hatta iki tane tütsüyü peş peşe yakalım. Ne dersiniz? Negatif enerjiyi alsın. O kadar çok negatiflik var ki arkadaşlar. Tekrar tekrar yakalım arkadaşlar. Amber kokusu. Nezaketinizi asla kaybetmeyin. Sarelle'den başlayalım, olur mu? En güzelini sona saklayalım diyormuşum. Sütün içerisine düşmesin. Sarelle'nin dokusu Nutella'nın dokusuna göre biraz daha katı diyebiliriz. Nutella'nın akışkanlığı daha fazla. Sarelle ile Nutella hemen hemen aynı renkteler. Hangisinin fındık oranı daha fazla hemen tespit ediyorum. Hafızada kalır bir kokusu yok. Daha doğrusu kokusu yok. Daha bir bitter çikolatayı andırıyor. Bakalım. Belki biz yanlış algılamışızdır.
Mor pakette hobi çikolatalar vardı. Onları andırıyor. Sabah kahvaltımda tercih eder miyim? Arkadaşlar, bir dakikalığına bizi firmayla baş başa bırakır mısınız? Yerim. Ama sabah kahvaltısında tercih eder miyim? Soframın en ön planındaki çikolatalı, kremalı, her neyse işte. Soframın en önündeki kavanoz bu olur mu? Tekrar tekrar düşünüyorum. Bir şeye kesin eminseniz tekrar tekrar düşünmezsiniz. Cevabımı da almış oldunuz. Biz hata yaptık arkadaşlar. Normal koşullarda tütsüyü yaktıktan sonra söndürmeniz gerekir. Ben bu detayı atladım. Kaşığımızı temizleyelim. Nutella'ya geçmeden önce. Bu video zaten başlamadan bitmişti arkadaşlar. Daha ocağın üzerinde ben krepleri hazırlarken, pardon, pankekleri, pardon, kömbeleri hazırlarken, <laughs> Erzurum kömbelerini hazırlarken video zaten bitmişti arkadaşlar. Fail. Güzel ambiyanslı tütsülerin yandığı, negatif enerjinin olmadığı bir video bekliyordum. <laughs> Bu arada bu ikisinin de arkadaşlar bir bozulma süresi yok. Kutunun üzerinde bir son tüketim tarihi, önerilen tüketim tarihi yazıyor olabilir arkadaşlar. Benim kanaatimce yok arkadaşlar. Normal koşullarda kapak fotoğraflarıma bile özenirim. Bazı kapak fotoğraflarına çektiğim videodan daha fazla vakit ayırıyorum. Abartıyorum sanıyorsunuz değil mi? Hayır. Kapakta gördüğünüz o vibe'ı alıyorsanız o videoya tıklarsınız. Kararım net. Yani bunun üzerinde tartışmaya bile gerek yok. Yalnızca 7 içerik diyor. Nutella böyle bir iddiası var. Tatlandırıcı, renklendirici, koruyucu içermez diyor. Trans yağ falan da yokmuş. Yani genelde zaten trans yağ hiçbir yiyeceğin içerisinde artık yok arkadaşlar. Yani bizim ambalajların üzerinde gördüğümüz ibarelere göre yok. Rastladınız mı? Trans yağ oranı şu kadardır diye belirtilmiş olanına rastlamadınız. Yok çünkü. Ama olmak zorunda arkadaşlar. Pişen gıdalarda yağ ve besin dönüşüme uğramak zorunda. Tabii yüzdeleri çok düşük olduğu için, belki de tespit edilemeyen yüzdelerde olduğu için Yok demeyi tercih ediyoruz. Pamuk yağlar, fındık %13. Fındık %13. Kakao tozu %5. Kakao tozu 7.4. Nasıl ya? Bunun daha kakaolu olmasını beklerdim ama bu daha kakaoluymuş. Video öncesinde büyük bir emek var arkadaşlar. Yani bir video hazırlığı yaptım. Krepleri, pankekleri her neyse işte. Bazlamaları üst üste dizip üzerine Nutellalar sürerek bir video çekmeyi düşünüyordum. Size rutinimden bahsedeyim arkadaşlar. Bunu hep başucumda görüyorsunuz. Bu aslında benim komodinim. Yatağım var şurada. Yatağın hemen başındaki şey. Bunun burada olmasının da bir sebebi var. Yani yatağıma yakın. Bazı sabahlar <laughs> arkadaşlar ambiyans diye, o vibe'ı yakalayacağız diye kanser olacağız. Bazen sabahları uyandığımda bu şerefe mazhar olmayı kendime layık görüyorum. Kaşıklıyorum. Genelde kaşıkladığımda 100-200 gram kadarını yiyorum. Bu arada bu güzel bir marka olabilir. İnsanların sevdiği bir ürün olabilir. Bizim kalbimizde çok geniş yer kaplamıyor diyebilirim. Rahatlıkla söyleyebilirim. Bunun alınma sebebi de şu arkadaşlar. Size gerçeği söyleyeceğim. Ben birkaç gün önce bunu indirimden aldım. Ben bunun kapağını açmamıştım öğrenci yurduma götüreceğim diye. Küçük bir yeğenim var. Arada bizi ziyaret ediyor. Ve bunların hastası, bunlar olmadan sabah kahvaltısı, öğle yemeği, akşam yemeği yemiyor arkadaşlar. Evde yalnızca benim bu Nutella'm vardı. İşte bunu almaya çekinmişler. Annem de online <laughs> siparişte bundan söylemiş. Online dediğim telefonla sipariş arkadaşlar. Bu videoda bunun dibini görelim. Ne dersiniz? Ama buradan bile bir yemek kaşığı daha çıkar bence. Ne diyorsunuz? Çıkar. Söylemem o ki arkadaşlar, sabah rutinlerimin içerisinde bazen sadece bu oluyor. Su ve bu veya kahve ve bu. Çok katı yiyemedim. Damağıma yapıştı, konuşamadım.
Katıldığın için teşekkür ederiz. Kapağı nerede arkadaşlar? Bu dolabın altında hazneler, çekmeceler var arkadaşlar. İşte cipsler, enerji içecekleri, bu gibi şeyler. Ama birden aldığım şeyler değil. Yani birden alışverişe çıkıp birkaç bin lira o alışverişe verebilecek bütçem tabii ki yok. Ama ara ara çıkıyorum. Bir şeyi görüyorum mesela, indirimdeyse alıyorum ve dolabıma koyuyorum. Hani bunu da nezaketimden dolayı bitirmemiştim geçen videoda. Supplement videosu çektik. O video bundan önce mi olacak, sonra mı olacak bilmiyorum. O videoda bunun büyük bir kısmını yemiştik. Bunu yer, idmana çıkarız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakarsınız. Öğrenci yurdunda olacağım. Evet, doktora da öğrenci yurdu. Sefil bir hayat yaşayacağım. Büyük ihtimalle mahremiyetim olmayacak. Bu da şu anlama geliyor. Videolar gelmeyecek anlamına gelmiyor. Büyük ihtimal videolar çekemeyeceğim. Eğer video çekebileceğim imkanlara sahip olduğum, mahremiyetimi koruyabileceğim bir odaya sahip olmazsam. Şu anda çektiğim videoların hepsini planlayacağım arkadaşlar. Zamanla haftada bir tane olacak şekilde yüklenecek arkadaşlar. Hiç olmamasından haftada bir defa olması iyidir. Beni nezaketinizden ve hoşgörünüzden mahrum bırakmayın.